Öğrenci fıkraları. Bu ne? Bir anaokulunda öğretmen çocuklara paraları öğretmek istiyordu. Cebinden bir yirmi beş kuruş çıkarıp gösterdi. Bilin bakalım bu ne? Ön sırada oturan küçük bir çocuk çabucak cevap verdi. Tura. Savaş. Öğretmen çocuğa sordu. Birinci Murat hangi savaşta ölmüştü? Çocuk biraz düşündükten sonra katıldığı en son savaşta öğretmenim. Hepsinde. Öğretmen sormuş. Hangi ayda yirmi sekiz gün var? Soner cevap vermiş. Hepsinde hocam. İnsaf. Öğretmen sordu. Oğlum, bir inek yaklaşık ne kadar süt verir? Sütçünün oğlu yanıt verdi. Belli olmaz ki efendim, babamın insafına kalmış. Yeterli değil. Küçük çocuk okulun ilk günü sonunda eve döner. Annesi sorar. Bugün ne öğrendiniz? Çocuk cevaplar. Yeterli değil, yarın tekrar gitmem gerek. Yardım talebi. Çocuk babasına matematik ödevini yapmasına yardım etmesini ister. Doğru olmaz oğlum cevabını alır fakat o ısrarlıdır. En azından bir denesek baba. Kara bulutlar. Öğretmen hayat bilgisi dersinde bulutların yeryüzündeki suların buharlaşmasından oluştuğunu uzun uzun anlattıktan sonra ön sıralarda oturan öğrencilerden birine şu soruyu sordu. Söyle bakalım oğlum, kara bulutlar neden olur? Çocuk düşündü, yutkundu, bir şey diyemedi. Onun yanında oturan küçük kız çocuğu parmak kaldırarak şu cevap verdi. Kirli sulardan olur öğretmenim. Üstelik öğretmen sordu. En yararlı ev, ev hayvanı hangisidir? Bir öğrenci yanıt verdi. İnektir öğretmenim. Eti, sütü, kemiği, derisi, gübresi işe yarar. Üstelik küfür olarak da kullanılır.
Başkaları sevinsin. Anne, oğlunun karnesine bakarak hiddetle köpürür. Bu ne hal? Geçen yıl sınıfın birincisiydin, sevinmiştik. Bu yıl bu notlarla herhalde sonuncu olmuşsundur. Çocuk önüne bakarak mırıldandı. Ama anne, geçen yıl sen sevindin. Bırak bu yıl da başkaları sevinsin. Babası bakkalmış. Öğretmen sınıfta ders anlatırken çocuklara sormuş. Anneniz sizi çarşıya yolladı. Bir kilo patates, iki kilo soğan, bir paket tuz, yarım kilo beyaz peynir al dedi. Fiyatları biliyorsunuz. Daha önceki derslerde işlemiştik. Şimdi hesap edin bakalım. Bakkala ne kadar vereceksiniz dedi. Her çocuk oturmuş hesabını yapmış, toplamış, defterine yazmış. Ama biri hiçbir şey yapmadan öylece oturuyormuş. Öğretmen sormuş. Oğlum, sen neden yazmıyorsun? Benim yapmama gerek yok öğretmenim. Çünkü benim babam bakkal. Biz böyle şeylere para vermeyiz demiş.